Bugün sizleri Doğu'nun incisi ve Japonya'nın kalbi olarak adlandırılan, sonsuz bir enerji ve renk cümbüşüyle dolu Tokyo'ya götüreceğim. Tokyo, dünyanın en büyük metropollerinden biri olmanın yanı sıra, geleneksel ve modern unsurların mükemmel bir şekilde harmanlandığı bir şehirdir. Öncelikle, Tokyo'nun büyüleyici manzaralarına hayran kalacaksınız. Gökdelenlerle dolu muazzam bir silüeti olan Tokyo, her köşesinde keşfedilmeyi bekleyen bir hikaye sunar. Tokyo Kulesi ve Tokyo Skytree gibi yüksek binalardan şehre kuş bakışı bakmak, şehrin büyüleyici manzarasını keşfetmek için mükemmel bir fırsattır. Tokyo, aynı zamanda tarihi ve kültürel anlamda da zengin bir mirasa sahiptir. Asakusa semtinde bulunan Sensoji Tapınağı gibi önemli tapınaklar ve Meiji Tapınağı gibi geleneksel yapılar, ziyaretçilere Japon kültürünün köklerine bir yolculuk yapma fırsatı sunar. Ayrıca Edo döneminden kalma çeyiz dükkanları ve geleneksel el sanatları atölyeleri gibi yerlerde Japon kültürünü yakından tanıma şansınız olacaktır. Tokyo'nun alışveriş ve yeme içme deneyimleri de benzersizdir. Harajuku semtindeki gençlerin favori alışveriş noktalarından biri olan Takeshita Caddesi'nde alışveriş yapmak, renkli ve canlı atmosferini keşfetmenin harika bir yoludur. Ayrıca dünya standartlarında restoranlarda sushi, ramen ve diğer Japon lezzetlerini deneyimleyebilirsiniz. Tokyo'nun kültürel etkinlikleri de kesinlikle göz ardı edilemez. Geleneksel Japon tiyatrosu Kabuki'yi izlemek, sumo güreşlerine katılmak veya modern sanat galerilerini gezmek gibi birçok etkinlik bulunmaktadır. Ayrıca her Nisan'da gerçekleşen ve geleneksel Japon kültürünü kutlayan görkemli Sakura Festivali gibi etkinlikler de unutulmaz anılar bırakacaktır. Son olarak, Tokyo'nun gece hayatı ve eğlence mekanları da dünyaca ünlüdür. Şehir, sayısız bar, gece kulübü ve canlı müzik mekanıyla doludur. Shibuya veya Shinjuku gibi semtlerde bir gece geçirmek, Tokyo'nun eğlenceli ve renkli yanını keşfetmek için mükemmel bir fırsattır. Tokyo, modernliğin ve geleneksel Japon kültürünün mükemmel bir kombinasyonunu sunan, her bir köşesinde bir sürpriz barındıran, keşfedilmeyi bekleyen muazzam bir şehirdir. Her ziyaretçiye unutulmaz bir deneyim sunar ve Japonya'nın kalbindeki bu büyüleyici şehri keşfetmek için mükemmel bir yerdir.